Bir evimle ev sahibi olmak çok daha kolay. Bir evim birlikte kolay. Birevim sunar.
Haberler nokta com yayınına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz ekonomist Profesör Doktor Seyfettin Erdoğan. Hocam hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Teşekkürler hocam. Bildiğiniz üzere Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası F E D faiz kararını açıkladı. Merkez Bankası politika faizini yüzde üç virgül yetmiş beş dört aralığına çekti. Tahminler de faiz indirimi yönündeydi. Faiz indirimi piyasaları nasıl etkileyecek ve tabii ki en önemlisi altının seyrini nasıl etkileyecek? Neler söylemek istersiniz?
Evet, e, Amerikan Merkez Bankası hem e, Trump'ın baskıları hem de kendi makroekonomik göstergelerine bakmak suretiyle ılımlı bir ekonomik gidişatın gittiğini ifade etmek suretiyle e, yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimine gitti. Beklentiler de bu minval üzereydi. E, ama şunu yapıyor, yani çok e, de makro dengeleri bozmadan bir faiz e, kararını uygulamaya çalışıyor. Faiz kararını alırken e, ona karşı iki, yani iki tane üyenin muhalefetine e, karşın on üyenin e, kararıyla e, bir e, faiz indirme kararı verdi. Tabii bu Amerika Merkez Bankası'nın e, kurumsal kimliğine e, uygun bir politika kararı. E, bu faiz indirimini yaparken hem e, işsizliği hem de enflasyondaki e, dengeleri gözeterek böyle bir karar alıyor. Diğer e, faiz kararı Aralık ayında olacak. Aralık ayında da muhtemelen yine benzer bir indirim kararını göreceğiz. Ama bu indirim kararını e, piyasa beklentileri temelinde gördüğümüz için piyasalar üzerinde çok majör bir etkisi olmadığını gördük. Çünkü zaten piyasa bunu fiyatlamıştı. E, şu anda e, altınla alakalı birkaç e, hususa dikkat çekmek lazım. E, e, son zamanlarda her ne kadar jeopolitik risklerde bir azalma eğilimi varsa da e, e, artık yatırımcıların bu riskleri azaltma girişimlerine çok güçlü bir şekilde inanmadığını e, söylemek gerekir. Yani e, Orta Doğu başta olmak üzere e, Rusya'nın e, yapmış olduğu atraksiyonlar e, ve Rusya belki NATO arasındaki olası e, sıkıntılar, e, Çin'le Amerika arasındaki ticaret savaşları konusundaki her ne kadar ılımlı bir gelişme olsa da yine de e, kamuoyunda buna karşı ciddi bir güven yok. Yani bunu özellikle söylemek istiyorum. Yani politik e, risklere, jeopolitik risklere, e, ticaret savaşlarına ve bölgesel gerginlikler konusunda e, bir eliminasyon olduğu konusunda yaygın bir pozitif algı yok. E, dolayısıyla bu algının da doğal yansıması olarak insanların hala altına karşı bir, e, altın ve gümüşe karşı bir teveccüh olduğunu söylemek lazım. Yani şu, şu anda her ne kadar altında son birkaç gündür bir e, düzleşme e, eğiliminden dolayı bir e, gerileme olsa da e, önümüzdeki bir yıllık zaman zarfı içerisinde, bu da benim kişisel görüşüm, e, yükseliş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Eylül ayından itibaren başlayan o majör artış eğiliminin e, hala e, algısal olarak devam ettiğini, yatırımcıların altındaki yükseliş trendinden pay kapma mücadelesinin e, e, devam ettiğini, pay kapma yarışının devam ettiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki bir yıllık projeksiyonda zaman zaman e, düzleştirme eğilimleri olsa da altında yükseliş trendinin devam edeceğini e, söyleyebiliriz. Burada
Hocam bölüyorum ama Dünya Bankası da tahminde bulundu. Altın fiyatlarındaki yükseliş devam edecek şeklinde. Sizin görüşünüz de bu yönde, yani altındaki yükseliş trendi devam edecek. Şu an için bir düşüş yaşanıyor ama tekrar yükselmeye mi başlayacak?
altın konusunda, jeopolitik riskler konusunda e, algının henüz kırılmaması, e, küresel kurum ve kuruluşların e, altının artacağı yönündeki değerlendirmeleri ve belki de en önemlisi e, yatırımcıların e, altındaki artıştan pay kapma yarışı. Yani ben acaba bir şey mi kaçırdım e, kaygısının yaygın bir şekilde yerleşiklik kazanması son derece önemli bir konu. Yani insanların siz ne derseniz deyin, e, altının artacağı konusunda yaygın bir e, yerleşik inancı oluşmaya başladı. E, yani dolar veya benzeri diğer enstrümanlara e, veya bir takım finansal enstrümanlara rağbet göstermektense e, altındaki yükselişten nemalanmak, pay kapmak, bu yükselişten beri kalmamak, geri kalmamak adına bir e, tüketici ve yatırımcı davranışı e, yerleşmeye başladı. Bu davranış kalıbının kolay kolay yıkılması da çok zor yani hakikaten. Çünkü önümüzdeki dönemde hem küresel e, kargaşa, e, e, şoklar, Amerika'nın diğer ülkelerle olan ticaret savaşları, Amerikan ekonomisindeki bir takım sorunlar e, gibi e, politik ve ekonomik riskleri birlikte değerlendirdiğimiz zaman, bir de bunlara eş anlamlı olarak az önce ifade ettiğim yatırımcı davranışını da ilave ederseniz önümüzdeki bir yıllık projeksiyonda zaman zaman e, kısa vadeli e, düşüş istikametinde düzler, düzleştirme eğilimlerinin olabileceğini gözlesek, gözleyebiliriz. Ama e, uzun orta vadede e, altındaki yükseliş trendinin ben kişisel olarak e, artacağı, devam edeceği kanaatindeyim.
Peki hocam, altın fiyatlarındaki düşüşün ardından yatırımcılar yönünü otomobil piyasasına çevirdi diyebiliriz şu an için. E, bu konuyla ilgili çok sayıda geri dönüş alıyoruz. Hani sizin bir bilginiz var mı? Yatırımcılar otomobile mi yöneldi şu son dönemlerde?
Şöyle tabii e, ben zaman zaman hem büyük firma e, yetkilileriyle hem de yatırımcılarla yapmış olduğum sohbetlerde altında veya faizlerdeki e, bir gerileme eğilimi hemen reel piyasaya yansıyor. Özellikle e, işte konut piyasasında e, kısa vadeli bir hareketlilik, pozitif hareketlilik olduğunu bazı e, yatırımcılardan veya bazı firmalardan duydum. Aynı şekilde yıl sonu yaklaştığı için yine e, araç e, kampanyaları konusundaki e, satışlara rağbet gösterildiğini de e, müşahede ettik. Ama altında yükseliş trendi belirginleştiği andan itibaren yeniden insanların e, bu yükselişten ben de pay kapmalıyım e, yarışına girmek suretiyle yeniden altına rağbet göstereceğini e, kişisel olarak görebileceğimizi öngörüyorum.
Peki hocam, röportajımızın sonuna geliyoruz ama son olarak şunu tekrar sormak istiyorum. Şu an için altın düşüşte. Bu düşüş ne kadar süre devam edecek? Tekrar yükselişi ne zaman göreceğiz?
Yani bunu çok nokta olarak tabii söylemek çok zor. Ancak e, insanlar bunu ben bir düzle, düzleştirme süreci olarak görüyorum ve ufak ufak kıpırdanmaların birkaç gün içerisinde yeniden başlayacağını ve bu eşiğin bir e, alım, bir alış fırsatı olarak değerlendirildiğini e, düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, buna e, uluslararası küresel konjonktür de e, katkı yaptığı ölçüde yeniden yükseliş trendinin e, ivmeleneceğini e, hep beraber müşahede edeceğini, edeceğimizi düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki hocam, teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Hoşça kalın, iyi günler.
Teşekkürler hocam.
Birevim'le ev sahibi olmak çok daha kolay. Bir Evim sundu.